Bismillah. yirmi altıncı bölüm başlığı olan zekat ve cimrilik konusunu okumaya devam ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bütün hayatını cimrilik içinde geçirdikten sonra ölmeye yakın cömert kesilenlere Allah Celle Celaluhu buğz eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şu iki sıfat müminde birleşmez: cimrilik ve huysuzluk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim hiçbir cimri cennete giremez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, aman cimrilikten sakınınız. Çünkü cimrilik bir cemiyeti hem zekat vermekten kaçınmaya, hem akrabalık bağlarını çiğnemeye ve hem de birbirlerinin kanını dökmeye sürükler. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah Celle Celaluhu alçaklığı yaratırken hamurunu cimrilik ve mal ile yoğurdu. Hasan el Basri rahmetullahi aleyh ona cimrilik nedir diye sorarlar. O da insanların malının zekat olarak verdiği kısmını kayıp, elinde kalan kısmını da sefer say- saymasıdır, zafer saymasıdır. Hiç şüphesiz cimriliğin kaynağı mal sevgisi ve aşırı ihtiras ve fakir düşme korkusu ve evlat sevgisidir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuk insanı korkak ve cimri yapar. Öte yandan öyleleri var ki ne malının zekatını verir ve ne de kendi ve ailesine varlıklı bir hayat yaşatmaya eli varır. Bunların biricik hazzı, biricik mutluluğu ve arzusu paralarını gözleri önünde görmek ve hatta avuçlarında tutmaktır. Oysa ki bu kimseler günün birinde ölüp gideceklerini bilirler. Nitekim şair, bir şair böyleler için şunu demiş. Kardeşim, insanların hayvan olanları vardır. Zeki ve görgülü bir adam kılığındadırlar. Malına dokunan musibeti hemen sezer. Fakat dinine zarar veren musibetin farkına varmaz. Diğer bir şair de bu konuda şöyle demiştir. Cimrilik salgın bir hastalıktır. Yakışmaz mertlere.
Aklı başında olanlara ve dindarlara, cimriliği el aç açıklığına ve itibara tercih edenler, yemin ederim ki aldanmışlardır. Yazık o kimseye ki hem dünyanın hem de ahiretin hakkını engeller. Dininden sonra bir hiç uğruna dünyasını da satarlar. Diğer bir şair de şöyle demiştir. Bir mal ki dosta faydası dokunmaz, yakınlara yaramaz ve yoksulu durumunu düzeltmez. Onun akibeti bir varisin eline geçmektir. Malı, mirası bırakan cimriye de ahirette pişmanlık düşer. Evet, yirmi altıncı bölüm başlığı olan zekat ve cimrilik konusunu okumaya devam edeceğiz. Başka bir bölümde buluşma umuduyla. Allah'a emanet olun.